Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 18 Şubat Perşembe. Merhaba. Korona salgınının başlangıcından bu yana tek kullanımlık plastik eşya tüketimi gözle görülür derecede arttı. Plastik tüketiminde uzun süredir Avrupa şampiyonuyuz. Yaklaşık 14 milyon tonla başka hiçbir Avrupa ülkesi Almanya kadar plastik tüketmiyor veya üretmiyor. Buna ek olarak tüketim eğilimi yükselmeye devam ediyor. Almanya'da her yıl 2,5 milyar plastik torba kullanılıyor. Bu da kişi başına 29 torba anlamına geliyor. Ömrü ise sadece 25 dakika. Almanya'daki plastik atık miktarı 1994 ile 2015 yılları arasında ikiye katlanarak yılda yaklaşık 5,92 milyon tona ulaştı. Önümüzdeki yazdan itibaren pipet, plastik tabak takımı ve çatal bıçak takımı gibi tek kullanımlık plastik ürünlerin piyasadan kalkması beklense de bu plastikte gerçek bir değişime giden yolda atılmış sadece küçük bir adımdan ibaret. Çünkü plastik çöpler her yerde ve yalnızca çevreye zarar vermekte kalmıyor, aynı zamanda sağlık risklerini de artırıyor. Doğayı tahrip etmekte ısrarımız sürdükçe, ölümü de göze alarak korku içinde virüslerle, onların mutasyonlarıyla yaşamayı da öğrenmek zorundayız. Robert Koch-Enstitüsü Almanya'da daha bulaşıcı olan virüsün İngiltere mutasyonu vakalarının arttığını açıkladı. Almanya Sağlık Bakanı Spahn, Almanya'daki pozitif korona vakalarının %22'sinden fazlasının artık B117 mutasyonuna sahip olduğunu söyledi. İlk olarak Büyük Britanya'da keşfedilen korona mutasyonu B117 şimdi Almanya'da da hızla yayılıyor.
RKI bu yılın başından beri toplam 4071 vakada tespit edildiğini açıkladı. Bu arada virüsün Güney Afrika mutasyonu da 341 vakada tespit edildi. Almanya Sağlık Bakanı Spahn da İngiltere mutasyonunun toplam vakalar içindeki oranının son 2 hafta içinde %6'dan %22'ye yükseldiğini söyledi. İngiltere mutasyonunun Almanya'da kısa sürede egemen tür haline gelmesi bekleniyor. İngiltere mutasyonunun mutasyon geçirmemiş koronavirüse göre en az %35 daha bulaşıcı olduğu tahmin ediliyor. Virüsler çevre tahribatı nedeniyle içinde yaşadıkları canlı türleri azaldıkça yaşayabilecekleri, yani konaklayabilecekleri canlı türleri arıyor. Bu canlı türünden biri de insan. Virüslerin bakteriler gibi metabolizması yok ve kendi kendilerine üreyemiyor. Daha çok bir canlının vücudunun hücrelerinden birine sızarak hücrenin kontrolünü ele geçiriyor. Bu canlılardan birisi de insan. Grip veya üşütme gibi hastalıklar mukozaya bulaşmış olan virüslerce başlatılıyor. Robert Koch-Enstitüsü son 24 saat içinde 862'si Hessen'de olmak üzere 10.207 yeni korona vakası ve 45'i Hessen'de olmak üzere 534 yeni ölüm vakası kaydetti. Yeni günlük insidans 57.1'de kaldı. Böylece virüs veya virüs sebebiyle ölenlerin sayısı 66.698'e, virüs bulaşan insan sayısı da 2.293.908'e yükseldi. 100.000 insan başına yeni korona hastalarının sayısını ifade eden 7 günlük insidens 57.1'de durdu. Önceki gün bu oran 57.0 olarak kayıtlara geçmişti. Federal ve eyalet hükümetleri başlangıçta mağazaların açılabilmesi ve normal günlük yaşama dönülebilmesi için bu değeri 100.000 insanda 50 korona hastası olarak belirlemişti. Şimdi ise bu oran 35'e düşürüldü. Yani 100.000 insanda 35 yeni korona hastası değerine ulaşıldığında normale dönüş için düğmeye basılacak. RKI raporuna göre çarşamba akşamı ülke çapında 7 günlük R değeri 0.85 idi.
Söz konusu değer de düşüş yerine durgunlaştı. Bu da 100 korona hastasının 85 kişiye daha virüs bulaştırdığı anlamına geliyor. Öte yandan Almanya'da bugüne kadar toplam 4 milyon 572 bin 420 kişiye aşı yapıldı. Bundan başka Hessen'deki hastanelerde 165'i solunum cihazına bağlı olmak üzere 319 insan yoğun bakım ünitelerinde tedavi altında. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, korona aşılarının daha adil bir şekilde dağıtılması çağrısı yaptı. O, 10 ülkede dünyadaki koronavirüs aşılarının %75'ini alırken 130 ülkeye bir doz aşı bile gitmedi dedi. Guterres, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısındaki açıklamasında bu durumun düzeltilmesi ve dünyadaki herkesin bir an önce aşılanması için küresel eylem çağrısı yaptı. Guterres, bu kritik dönemde aşı adaletinin küresel toplumun karşı karşıya olduğu en büyük sınav olduğunu söyledi. Almanya'da korona salgınının ekonomiye etkisi giderek belirginleşiyor. Alman Ekonomi Araştırma Enstitüsü İFO, korona nedeniyle her üç şirketten birinin çalışanlarını kısa süreli olarak çalıştırdığını açıkladı. Açıklamaya göre şirketlerin %31'i kısa süreli iş için devlet yardımına başvurdu. Bu oran Aralık ayında %28 olarak kayıtlara geçmişti. Aynı zamanda çok sayıda şirket de işçi çıkarma yolunu seçti. Dün de duyurduğumuz gibi salgın nedeniyle çalışanların net maaşları da 2020 yılında bir önceki yıla göre ortalama yaklaşık %0,6 oranında düştü. Maaşlardaki düşüş sürerken tüketim ürünlerinin fiyatları ortalama olarak %0,5 oranında arttı. Üniversite Kliniği Hamburg Eppendorf tarafından yapılan bir araştırmaya göre çok sayıda çocuk korona salgınında temas kısıtlamalarından mustarip. Her üç çocuktan biri psikolojik sağlık sorunları gösteriyor. Bunlar depresyon ve anksiyeteden psikosomatik baş ağrılarına kadar değişiyor. Bu aynı zamanda Hessen'de de belirgin hale geldi.
Belediyeler ve doktorlardan Alman hükümeti tarafından açıklanan ücretsiz hızlı testler konusunda halkın yüksek beklentilerine karşı uyarı geldi. Funke Medya grubunun gazetelerine konuşan Kent ve Beldeler Birliği Başkanı Landsberg, 1 Mart'tan itibaren çok sayıda hızlı testin her yerde mevcut olacağına inanılmamasını istedi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saate buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.